Arkadaşlar, Afrika Korps'ta oyun, yeni oyunumuza başladık. Başarılı olmak istiyorum ama bazen de çok fena kaybediyorum biliyorsunuz. Hemen Panzer Grenadier bekliyorum. Bir yandan motosiklet çıkıyor. Motosikletle hemen şu yandaki mazotu bir alırım hızlıca. Hızlıca. Bunu aldıktan sonra şuraya gitsek mantıklı. Motosiklet hemen yan taraftakini alsın. Tamam mı? Şunu alsın. Sonra böyle gelsin. Şöyle ilerleyeceğiz. Bakacağız, bakacağız. Motosikleti tekrar bu tarafa gönderebiliriz. Şu da bizim. Dört tane var zaten. Şu ikisini biz alacağız. Şurayı korumamız lazım. Tamam mı? Şurası. Buradan da pushlayacağız abi. Sen bunu aldıktan sonra şuraya gel. Şuraya gel. Burada pushlama yapacağız. Bir Panzer Grenadier daha alsam mı yoksa hafif destek kışlasına mı geçsem? Bu build order'da nasıl bir ilerlesem diye düşünüyorum şu anda. Bir tane daha alalım. Bir, bir Panzer Grenadier daha alalım. İki tane Panzer Grenadier'ımız olsun. Tamam. Gel abi şöyle. Burada kombata da girebiliriz. Şunu da alsa mıydım orada hemen? Çok kararsız kaldım ama şuradan ilerleyeceğiz. Şuradan ilerleyeceğiz artık. Şurayı toplamaya çalışacağız. Şimdi hafif destek kışlasına daha çok var. Abi şunu da şuraya gönderiyorum. Hmm. Şöyle bir girelim bakalım. Adam eksiltelim. Çok güzel sıkıştırdık onları. Gerçekten güzel sıkıştırdık. Şimdi geri kaçacak. Harbi. Birlik mi kaybedecek? Aa! Kaç. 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 Hafif destek kışlası. Hemen. Oo, çok güzel denk geldi. Bak şimdi orayı alamadık. Ama şunu aldıktan sonra oradaki makineli tüfeklere bir ufak baskın yapabiliriz. <coughs> Makineli tüfeklerle iş yapacak, iş tutacak. Victory Point de gidiyor. Hemen şuraya alalım. Tamam. Şu kamyonete ihtiyacım var ama onu tabii hemen alamıyoruz.
Bunlar yakından iyi vuruyordu. Bizimkiler orta menzilden iyi vuruyordu. Biz orada bir tane birlik indirdik değil mi adamdan? Ha, eksilttik. İkinci birliğini de eksilteceğiz. Bunu görmüyor burada. Bunu hazır görmüyorken. Çok güzel oldu be. Çok güzel oldu be. Gel. Oh, motosiklet de burayı alırsa. Orayı görüyor. Abi hemen şuraya. Hemen şuraya. Şunları bir indirelim şuradan. Gel. Kaç. Kaç. Kaç şuraya. Gel burada tamir ol. Tamam. Şunu şu tarafa doğru veriyorum. Yandan dolaşacağım. Şu sığıyı kamyonumuzu yapalım. Sonra da taarruz eli bombacısını yaparız. Bak ilerliyor. Gel bakayım şurada nasıl bir ilerleme yapıyor. Bir bakalım. Bir tane adam direkt gelişine eksildi. Çok güzel. Gidelim şöyle. Hemen. Oh, çok güzel. Bunlara hala bir şey yapamıyoruz. Ulan bunlar iyi vurdu lan burada. Bizim adamlara. Bizim adamlar burada bir şey yapamadı ya. Kaç kere. Gel şunu al. Benim esas adamlarım geliyor biraz sonra. Aa, çıktı oyundan. Böyle olmaz ki. Yani hiç zevk almadım ben yani. Böyle oyuncuları sevmiyorum ya. Harbi kötü oldu. Neyse, kanaldaki yorumlara bakacağız şimdi. Kanalımızdan yorum okuyalım. Oyunla alakasız bir yorum var. Ona hemen bir kalp kalp atalım. O bir çıksın aradan. Şimdi Suat Ender demiş ki kral bu videoları üç ay önce aldığın M S I Titan laptopla mı çekiyorsun? Cevap evetse memnun musun? Tavsiye eder misin? Abim iyi takip etmişsin kanalı. Evet, M S I M S I Titan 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 ile çekiyorum videolarımı.
Çok memnunum. Mükemmel bir cihaz arkadaşlar bu arada ya. Gerçekten ee, çok mükemmel bir cihaz. Reklamını da yapalım hemen. Kanalımızda bir arayalım. M S I diye aratınca çıkıyor mu? Evet, şu. Arkadaşlar. E, M S I Titan on sekiz H X A I Core Ultra dokuz falan filan falan filan. Şunu Google'da arayınca e, fiyatı ne olmuş ben aldığımdan beri? Ne olmuş? Akakçe'de varmış. Ben şeyden almıştım. Vatan Bilgisayar'dan almıştım. Ne bu şimdi böyle doğrulama falan filan yapıyor. üç yüz dokuz bin diyor. En uygun. N on birde varmış. Amazon'da varmış. üç yüz dokuz bin, üç yüz otuz beş bin. Vatanda ne, ne kadarmış? Tükenmiş. Abi harika bir bilgisayar. Zaten ekran kartı R T X elli doksan, yani gayet iyi bir ekran kartı var. İşlemcisi, işlemcisi abi e, fark yaratan bir cihaz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Zaten oyun ayarlarında da bak e, şeye bir bakalım. Hangi çözünürlükte oynadığımıza bakalım. Nerede lan çözünürlükler, çözünürlükler? Bu oyunun menüsü nerede? Ayarlar. Grafikler. Neyle oynuyormuşum? Kare hızı altmış F P S'de oynuyormuşum. Yetiyor zaten abi altmış F P S'de. Ee, görüntü kalitesi ultra. Ee, daha üstü var mı? Maksimum var mı? Ultra'da oynuyormuşum. Fizik kalitesi yüksek. Yüksek, ultra falan hani e, maksimum. Bu şekilde oynuyormuşuz. Ve yetiyor yani bana. Ee, o yüzden de şey yapmıyorum. Yani şunu mesela maksimumu çekmemişim. Ultra'da gayet güzel oynuyor. Zaten default ayarlarda geldi. Bir e, oyuna girdiğiniz zaman e, default ayarlarda e, girdiğiniz zaman zaten şey yapıyor. E, en yüksek performansı veriyor bilgisayar donanımına bakarak. Ve ben gayet memnunum M S I Titan'dan. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.